Hey Teddy, kayak yapıyorum ben. Oley, görüyor musun beni? Oley. Teddy, Teddy, hadi gel beraber kayak yapalım arkadaşım. Ama Johnny, benim bugün canım sıkkın. Hiç gelmek istemiyorum. Çok moralim bozuk. Ne oldu ki? Bir şey mi oldu? Benim kayak takımlarım kırıldı. Yenisini de alamadım. O yüzden senin gibi oynayamıyorum. Aa, çok üzüldüm arkadaşım. İstersen şöyle yapalım. Ben kayarken sen gel arkamdan tut, beraber gidelim böyle, olur mu? Ne dersin? Aa, çok sevindim. Neden olmasın? Hadi geliyorum şimdi. Oley, oley, oley. Hadi bakalım başlayalım. Oley, tuttun mu beni? Evet tuttum. Hadi kayalım. Oh, kar ne kadar da güzelmiş. Ne kadar da güzel bir kar var. Aa, şurada bir inek gördüm. Gidelim mi oraya? Tamam. Dikkatlice gidelim, düşmeyelim. Aa, inek kardeş, merhaba. Ne yapıyorsun burada? Ne yapayım? Sıkıldım, dışarıyı izliyorum. Kış olduğu için çıkıp yemek yiyemiyorum. İçeride olmak çok sıkıcı. Ama en azından içerisi sı- sıcak. Bak, burası benim evim. Bakın, içerisi sıcacık. Aa, dur bir bakalım içerisi nasılmış. Hmm, çok güzel, sıcacık. Ay ay, ben de bakabilir miyim? Ay düştüm, bir dakika. Ben de bakabilir miyim inek kardeş? Tabii bakabilirsin. O zaman bakalım hemen. Aa, içerisi çok güzelmiş. Arkadaşım, neden sürekli düşüyorsun? Ya ev çok güzelmiş. Çok güzel olduğu için bayıldım eve. <laughs> Tamam o zaman. Hey inek kardeş, biz biraz gezeceğiz. Sen de katılmak ister misin bize? Hayır, ben üşüyorum. Evime gideceğim. Hoşça kalın. Gidiyorum ben evime. Tak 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 tak. Ay, inek kardeş de ne kadar çok üşüyor. Halbuki kar ne kadar güzel. Hadi biz biraz daha kayalım. Tamam, geliyorum. Tutun beni, tamam. Oo, bir tane kayak pisti gördüm. Bunun üstünde kayalım mı? Ay evet. Tabii olur, hadi kayalım. Hadi binelim buna. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, çok eğlenceli.
Aa, Batman de buradaymış. Hey Batman, ne yapıyorsun sen burada? Ne yapayım? Öyle dışarıyı izliyorum. Benim kayacak hiçbir şeyim yok. Ben de öyle bakıyorum. İstersen bizimle kayabilirsin. Burası çok eğlenceli. Tamam o zaman ben de geliyorum. Hadi atla. Oo, çok güzelmiş bu. Evet, çok güzel. Hadi gidelim hadi. Aa, burada bir ev gördüm. Ne kadar güzel. Kış bahçesi gibi. Aa evet. Ne kadar güzel bir ev. Mavi çatısı var. Oo, hadi bu evin etrafından kayalım. Keşke inek kardeş de gelseydi. Aa, kaza yaptık. Hadi kalkalım hadi. İnek kardeşe gidelim de pansuman yapsın. Benim bacağım acıdı. Tamam hadi gidelim. Vuu. Tak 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 inek kardeş tak tak. Hey, ne oluyor orada? Ya biz geldik, düştük, yaralandık da bize yardım eder misin? Nerenize bir şey oldu? Çabuk söyleyin. Benim ayağım acıdı inek kardeş. Şurası çok acıyor. Tamam, hemen evimden pansuman malzemelerini getireyim. Tak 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 tak. Geliyorum. Tık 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 tık. Evet, şimdi pansumanlayalım. Tık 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 tık. Aa, çok iyi geldi. Ayağım acımıyor. Sana çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ama beni artık rahatsız etmeyin. Ben evimde dinlenmek istiyorum. Dışarısı çok soğuk. Ben soğuğu hiç sevmem. Ah tamam, özür dileriz. Biz eğlenmeye devam edeceğiz o zaman. Sen sıcak evine git. Tamam, görüşürüz. Ha bu arada teşekkür ederim. Rica ederim. Görüşürüz. Ah, inek kardeş gitti. Üçümüz kaldık yine baş başa. Ne yapalım? Biraz daha kayalım. Sonra da gidip artık bir yerlerde yemek yiyelim. Tamam olur. Bizim eve gideriz. Orada yemek yeriz. Olur peki gidelim. Hadi. Vuuu, eğlence zamanı. Vuuu, vuuu. Evet, evime geldik. Burası benim sarı evim. Ben sarı rengi çok severim. Hmm, ben de sarı rengi çok severim. Ama beyazı daha çok severim. Çünkü beyaz bana karı anımsatır. Karda da hep kaymayı severim. Hadi o zaman içeri girelim de birazcık ısınıp dinlenelim. Tamam, hadi gidelim evimize. Hadi bakalım. Ah, gene düştüm ben ya. Evet, şimdi evimize girelim. Ben gidiyorum. Siz de arkamdan gelin. Geliyorum.
Aa, ne kadar güzel bir ev. Girmem lazım içeri. Ah, girdim. Ben de gideyim bari. Dinlenir yemeğimi yerim. Hoşça kalın arkadaşlar. Daha sonra yine görüşürüz. Bay bay. Gideyim, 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 gideyim. Oo, girdim içeri. Evet. İçerisi çok güzelmiş, sıcacık. Ama biraz sıkılıyoruz. Çıksak mı arkadaşım? Tamam, hadi çıkalım. Oo, evden çıkmaya çalışıyoruz. Çıktık, çıktık, çıktık. Ay, çok uyumuşum ya. Ne kadar çok dinlenmişim. Arkadaşlar siz de gelin. Tamam, geliyoruz hemen. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oo, uçmayalı çok olmuş. Ben Batman olarak biraz uçmalıyım. Çok dinlendim. Ee, arkadaşımız kaldı içeride. Onu çıkarmalıyız. Bir bakayım uyumuş mu? Hadi kalk, kalk gel buraya. Ay, çok uyumuşum. Geliyorum, geliyorum. İnşallah kar bitmemiştir. Oley! Her yerde hala kar var. Oley! Ben de çok uyuduk diye düşündüm. Neredeyse karların eriyeceğinden korkuyordum. Birazcık tek başıma kayayım. Hep arkadaşlarımla kayıyordum. Uuu, çok eğleniyorum, çok eğleniyorum. Uuu. Hey, bu kadar kaymak yetmez mi? Birazcık gidelim dinlenelim. Ya sen de çok tembelsin ama. Ne güzel, mis gibi kar var. Karlar eriyince oynayamayız. Haklısın ama üşüyüp hasta olabiliriz. Dikkat etmeliyiz. Evet, haklısın. O yüzden bundan sonra eldiven, atkı ve şapka takalım, tamam mı? Üşümeyelim. Tamam, oldu o zaman. Biraz daha eğlenelim. Eğlenelim. Yeter mi? Evet. Şimdi ben tahtıma gideceğim ve birazcık burada etrafı izleyeceğim. Karlara bakacağım, dağlara bakacağım. Tek başıma birazcık gezmek istiyorum. Hmm, İneğin evi burada. İnek kardeş de hep burada dinleniyor. İneğin evinin çatısı da kırmızıymış. Oo, biraz da diğer evlere bakayım. Arkadaşlarım dinleniyor. Ben de biraz gezeyim. Oo, bu evi daha önce görmüştüm. Arkadaşlarla bakmıştık. Çatısı mavi. Biraz da uçarak gezeyim.
Oo, en güzeli benim evim. Çatısı çok güzel, yemyeşil. Ama bu karlar artık bitmeli. Ben çimenliği, yeşilliği, ağaçları özledim. Çok özledim. Hey arkadaşım, ne oluyor? Ağlama sesini duydum. Ne olsun? Ben yeşilliği özledim, çimenleri özledim. Baksana her yer bembeyaz. Biraz da çiçek görmek istiyorum ben. Ama ama beyaz da güzeldir, karlar da güzeldir. Birazcık karlarla oyna, zaten yaz gelecek. Yaz gelince zaten hep oynarsın çimenlikte. Evet, haklısın aslında. O zaman diğer arkadaşlarımızın yanına gidelim. Evet, sen orada bekle, ben de birazcık kayayım, tamam mı? Tamam, olur. Hadi bakalım yine kayalım biraz daha. Hmm, kuralım, kayacağız şimdi karlarda. Oo, oo, düşme, çok eğlenceli. Bana çarptın, dikkat eder misin? Özür dilerim, ben şu tarafta kayayım. Hmm, çok eğlenceli. İnek kardeşin evine doğru gidiyorum. İnek kardeş hep saklanıyor. Hey, rahatsız etme dedim beni. Yine ne istiyorsun benden? Ya birazcık kayalım istiyorum. Ama ben çok sıkılıyorum. Ben sıkılgan bir ineğim. Peki, tamam o zaman. Ben yine tek başıma kayarım. Hadi sana hoşça kal. Evet, kaymaya devam ediyorum. Oo, çok eğlenceli, çok eğlenceli. Oo, evet, artık çok yoruldum. Evime gidip dinlenmeliyim. Arkadaşlarım gibi benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir kar gününde görüşmek üzere. Bay bay.